Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Hello Neighbor, Neighbor, Neighbor. Doğru söyledim mi? Merhaba komşu.
Hello neighbor.
Hello neighbor. Hello neighbor oyunu ben.
Merhaba komşu.
Biz bu karşı binaya taşındık bak. Bu eve taşındık yeni biz. Karşıdaki komşumuzun bodrumunda da ilginç olaylar yaşanıyor. Biz gideceğiz ve o bodrumu araştırmaya çalışacağız. Komşumuza yakalanmamamız lazım. Evet, burada görev listesi var. Turn on electricity. Elektriği aç diyor. Bakın burada da zaten E'ye bas ve aktif et diyor. Ettim. Elektriği açtım. Bakın bu okeylendi. Check inside. İçeriği kontrol et. Aa. Kapı kilitli. Ha, press F'ye bas ve anahtarı al. Anahtarı aldım. Kapıyı açmam lazım. Oh. Oha, kapı açışa bak. Kilit direkt yere düştü. Ben geldim. Burada kimse var mı? Wow, burası bir... Oha! Ne oluyor? Hayır, burada kaldım. Yatağın içinde kaldım. Hayır ya, dakika bir buglar yine beni buldu. Ne güzel oynayacaktım. No. Ne diyor? Move stuff inside. He. Şunları içeriye taşımamı istiyor. E ile alıp şuraya koyayım bari. Sağ tıklatıyoruz. F ile mi alıyoruz? F ile alıyoruz. Sağ tıklatıyoruz. What the hell? Aa, bakın kullanabiliyorum da. Dürbünü kullanabiliyor muyum? Oo, kullanıyorum. Ne oluyor lan o karşı binada? Röntgenciye. Röntgen yapmam lazım. Eşyalarımı yerleştirdim. Take a nap. Take a nap. Yatmamı istiyor. Oo, uyandım. Sabah oldu. Kapıyı kapat. Kapıları kapat. Liste gitmiş bakın gördüğünüz üzere. Şimdi gidelim ve karşıda komşunun evini biraz gözetleyelim böyle neler oluyor diye bakalım. Komşunun arabası mı güzel, bizimki mi? Onun arabası daha güzel çünkü o... Ne yapıyorsun lan sen? Bakın sesler geliyor. Komşunun şapkası. Açtı kapıyı. Şöyle bir içeri girelim. Ne oluyor lan bu evde? Kapattık sobayı. Bir şeyleri kapattım. Aa, tuvalet, banyo, küvet. Komşunun pis fantazilerini yaptığı küveti bulduk. Dolabında ne var?
Dolaba saklandım. Oha, ne oluyor? Üst kata mı çıktık tekrardan? Alt kata in, alt kata. Oha, bakın. Gizemli. Gizemli mekan yapmış. Anahtar kesin üst katta. Oha. Ne var bu üst katta böyle? Adam nerede? Adam kayıplarda yok. Oo, çok farklı yerlere geliyorum. Oha, burası nasıl bir ev ya? Adamın evinde bir sürü şey var. Allah. Oba. Buraları kapatmış. Oğlum asansör. Oha. Şerefsiz komşu tuzak kurmuş bana. Aha, kamera sistemi. Kestik. Şu kameraları kapattık. Aç kapıyı. Burada ne var? Boş mu? Boş. Küvette zil var. Şunu alalım. Bu işimize yarar gibi. Aha. Oo! Şerefsiz! Ne yapıyordun lan orada? Şerefsiz. Çıktı evden. Oha! Kaza yaptı. Ne yapıyorsun lan sen? Adiye bak. Birader alırım süpürgeyi. Alırım elime süpürgeyi bak. Atarım yere. Nerede lan bu şerefsiz? Çık lan dışarıya. Neredesin? Oha! Alo, köpek balığı yüzüyor. Beni köpek balığı yedi. Eve bak.
Yemişim öyle evi, gel lan buraya. Aa, geliyor. Camdan çıktı. Şuraya bak. Uyuyunca gidiyor. Sabah olana kadar uyuyalım şöyle. Nereye geldim? You must be this tall to hide. Hayda, yine oyun çöktü. Bakın uyudum uyandım buraya geldim. You must be this to hide. Bakıyor. Olaya bak. Saklan diyor içine. Saklandım. Aa! Aa geliyor. Geliyor. Gelme. Şuraya gidip saklanmam lazım. Hide her. Geliyor geliyor. Aa. Yatağın altında yakaladı beni. Yatağın altına girdik. Ne oldu? Tekrar eve geldik. Rüyamda saklandım galiba. Aa, ne oluyor? Sabah. Şu elektriği bir kapat abi. Gel abi, bu adam ne iş çeviriyor öğrenmemiz lazım. Herif şuradan dışarıya çıktı abi. Onun evi farklı. Aha. Ah. Salağın elektriği kapattım. Dürbününü çal çal çal. Dürbününü çaldım adamın. Dürbünü... Oha. Ana! Çekil, beni tutamazsın. Beni öyle tutmak kolay mı lan? Woo! Geri zekalı. Salak kapıdan gelsene. Gel lan yiyorsa. Yakala lan yiyorsa. Yeah. Oha ne atıyor? Lan, gel lan benim bahçeme. Benim süpürge müpürge yok mu? Senin ben. Adam mı oldun lan? Gel lan. Oha.
Bak geliyor he, alır aklını. Fake! Fake'i koydum beyler. Uhu! Geri zekalı, ne yapıyorsun lan o evde? O evde senin çevirdiğin işleri var ya. Hepsini bir bir çözeceğim şimdi. Ne oluyor lan bu evde? Açın lan kapıyı. Oha geliyor. Geliyor abi geliyor. Yukarıya kaç. Yukarıya kaç, camdan geldi. Köpek balığı. Ah, köpek balığı unutmuşum. Köpek balığı, ah, köpek balığı yok. Donmuş, donmuş, çok iyi. Köpek balığı donuk halde. Hocalar, hacılar. Şu tahtanın şurasına geçemiyoruz mu ya? Aa, orada gizli bölme var. Şurayı aç. Aç şurayı, oraya gideyim. Buradan yukarıya çıkmak yasak. Ne demek yasak ya? Çıkmam gerek. Ne yapıyorsun lan? Lan! Yakaladı ya. Komşu komşu. Oğlum bu bir şeyler yapıyor. Mezar mı kazıyorsun? Ne yapıyorsun? Anahtar lazım. Şu kumandayı alayım. Aa geldi. Aa geliyor geliyor. Kumandayı at kaç. Yine mi crash? Ah! Arkadaşlar oyunda crash üstüne crash yiyoruz. Hata dolu çünkü oyun daha yeni. Yani alfa sürümü bile değil muhtemelen. Ya da alfa sürümü bilmiyorum. Oyun çok yeni olduğu için bir sürü hata var. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanala, kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.